Merhabalar, Daikin Heating Controller'ın e, kombiyi nasıl programladığı ile ilgili bir anlatım yapacağız. E, burada anlatmak istediğimiz uzaktan kombiye program yazmak. Bunu soruyorlar, oluyor mu olmuyor mu, nasıl yapılıyor diye. O yüzden bir video çekelim dedik. Ama ilk önce yapmamız gereken bir işlem var. E, azaltılmış oda sıcaklığını ayarlayacağız. Yani bu gece modu sıcaklığı. E, bunu Daikin e, Dotroom oda termostatı üzerinden ayarlayabiliyoruz. Önce onu bir görelim.
Evet, şimdi gece sıcaklığını ayarlayabilmek için Dotroom üzerinden gece moduna geliyoruz. Burada bir ayar yapacağız. Burada ay işaretini seçiyoruz. Ay işaretini seçtiğimizde okeyliyoruz. Buradan gece ay işaretinde evin kaç derece olmasını istiyorsak o set sıcaklığını ayarlıyoruz. Benim tercihim şu an için yirmi bir buçuk derece. Onaylıyorum. Ve tekrar Run tuşundan geri çıkıyorum.
Şimdi oda termostatı üzerinden gece sıcaklığını ayarladık. Hemen e, kontrolör uygulamasını açıyoruz. Buradan programlara giriyoruz. Şu üst sekmeden programlara giriyoruz. Buradan mod seçimlerimiz var. Burada mod iki ve mod bir var. E, mod bir pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma günü tek bir programda. Cumartesi ve pazar günü de tek bir programda ayarlamanıza imkan veriyor. Mod ikide ise e, her bir günü ayrı ayrı programlayabiliyorsunuz. Eğer e, tek bir hafta tatili gününüz varsa ya da vardiyalı çalışıyorsanız mod ikiyi kullanmanız. Eğer hafta tatiliniz iki günse mod biri kullanmanız tavsiye edilir. Daha kullanışlı olacaktır. Şimdi mod bir üzerinden bir ayarlama yapalım. Şimdi ben mod birde herhangi bir yazılmış programım yok. Hepsini silmişim. Doğrudur. Ee, şimdi buradan artı tuşuna basarak ekleme yapıyoruz. Diyelim ki sabah siz beş buçukta uyanıyorsunuz. O zaman beşte ısınmanın başlamasını istiyorsunuz. Burayı e, sıfır beş olarak seçerim. Isıtmanın da bitmesini istediğiniz zamanı seçeceğiz. Biz şu anda gördüğünüz gibi aşağıdan iş günü seçili. İş günü için ayarlama yapıyoruz. Isıtma kaçta bitsin? Evi eşiniz, çocuğunuz varsa diyelim ki sekizde terk ediyorsunuz evi. O zaman biz burayı sıfır sekiz olarak seçelim. Tamam dedik. Şimdi buna sağ üstteki tikten okey vereceğiz. Programı kaydettik. Şimdi tamam, çok güzel. Ee, gece on ikiden sabah beşe kadar yirmi bir buçuk olacakmış ev. Saat beşten sekize kadarsa yirmi iki buçuk olacakmış.
Biz işten geleceğimiz saat, çocuğun işten geleceği saat, eşinizin işten geleceği saate göre bir zaman belirlemeniz lazım. Ee, burada diyelim ki saat dörtte herkes evde oluyor. O zaman yeni bir program ekle diyeceğiz. Yine iş günlerini seçiyoruz. Burada on beş otuz diyelim. Herkes dörtte evde oluyorsa on beş otuzda evi ısıtmaya başlasın. on beş otuz. on beş otuzda evi ısıtmaya başladı. Siz kaçta yatıyorsunuz? Önemli olan o. Diyelim ki siz, e, aile olarak saat onda yatmış oluyorsunuz. Çalışan bir ailesiniz. Burayı da yirmi iki olarak seçelim bitiş zamanını. Seçtik. Şimdi bu hafta içi uygulamasındaki ikinci programlamayı da yaptık. OK tuşuna basıyoruz. Programlamayı aldı. Şimdi burası nasıl okunuyor onu anlatayım. Ee, birinci iş, okuduğunuz satır sıfır beş karşısında yirmi iki buçuk yazıyor. Ona bakmayın. Şimdi, e, sıfır beşte bir altındakine bakıyorsunuz. sıfır beş ile sıfır sekiz arası yirmi iki buçuk derece ısıtılacak diyor. Peki sıfır sekiz ile on beş otuz arası da yirmi bir buçuk derece olacak diyor. on beş otuzdan yirmi iki arası ise yirmi iki buçuk derece olacak diyor. yirmi ikiden sabah sıfır beşe kadar ise sıcaklık yirmi bir buçuk olarak ayarlanacak diyor. Bunu hafta içi olarak ayarladık. Peki cumartesi pazarda var mı bu? Yok. Gördüğünüz gibi cuma günü, perşembe, çarşamba, pazartesi aklınıza gelen bütün hafta içi günleri bir kere de programladık. Cumartesi pazar ise şu an programlanmamış. Cumartesi pazarı programlamak içinse tekrar artı tuşuna basıyoruz. Burada hafta sonu işaretini tıklıyoruz. İsterseniz nereyi seçerseniz oraya program atabilirsiniz. Hafta sonunu seçtik. Hafta sonunda diyelim ki geç uyanıyorsunuz. Yani onda uyanacaksınız. O zaman burayı, e, dokuz otuz yapalım. dokuz otuzda uyandınız ve diyeceksiniz ki biz hafta sonu, e, ona kadar hiç uyumuyoruz. Gün boyu evdeyiz. O zaman ısıtmayı bitirmeyeceksiniz. Burayı bitiş zamanını, e, direkt on yapacaksınız.
Ha, bu arada evden gider gelirsiniz, onu ayrı ayarlayabilirsiniz. Dersiniz ki biz on ikide evden çıkıyoruz tekrar. Akşam beş gibi döneceğiz gezmeden. Onu da ayrı yazabilirsiniz ama ben bütün gün, e, evdeymişsiniz gibi düşünerek yazıyorum şimdi bunu. Diyelim ki yirmi iki saat ona kadar uyumayacaksınız. Ayarladık. Şimdi bunu okeyleyelim. Şimdi pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cumaları gördük. Şimdi cumartesi günü geçtiğim zaman dokuz otuzdan yirmi ikiye kadar evi yirmi iki buçukta tut. yirmi ikiden tekrar sıfır dokuz otuza kadar evi yirmi bir buçukta tut diye seçmiş olduk. Pazar gününe baktığımızda da pazar günü de aynı. Yaptığımız işlem bu kadar. Bu kadar programlıyoruz. Bunu, e, tekrar ana sayfaya dönüp bir kontrol edelim. Bir program attık çünkü. Şimdi işlemler bu kadar. Programlama olayı bu kadar. Evet, programlamayı şimdi aldı. Ee, biraz gecikme olabiliyor. Programlamayı almış. Tekrar bir, e, programlardan seçili programı takip ediyorum. Mod birde. Otomatik mod bir seçili. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe günü seçili. Cumartesi, pazar seçili. Bugün günlerden pazar. Şimdi biz buradan ana sayfaya gittiğimizde pazar günüki ısıtma modu ne seçmişsek ona göre karşımıza ısıtma ya da soğutma çıkacak. Ee, tekrar uygulamanın kombi üzerinden bilgi almasını bekliyoruz. Aldı. Ee, ev sıcaklığı yirmi iki buçuğa setli. Hafta sonu seçimi yapmıştık. Dolayısıyla saat, e, üç olduğu için, e, sistem ısıtma olarak algıladı. Tıkladığımız zaman sistemi görüyorsunuz. E, aşağıda saat yirmi iki itibariyle gece moduna geçeceğini yazıyor. Şu an ısıtmadayım ve eko modundayım diyor. E, şu an programlama olayı bu kadar. Bunun haricinde başka bir şey yapmanıza gerek yok. Programlama modundan çıkmak için de, e, tekrar program seçime geri dönmeniz gerekiyor. Buradan menüyü açalım. Tekrar programlara giriyoruz. Otomatik mod yazıyor. Bastık oraya. Burada program yoka tıklamanız gerekiyor. Program yoka tıkladınız. Bir yenile diyelim. Sonra tekrar ana sayfaya gidelim.
Biraz zaman alabiliyor çünkü e, kombi üzerinden tekrar sistem üzerinden bilgi alıyor. Şimdi ev sıcaklığına tıklayıp bakıyorum. Gördüğünüz gibi aşağıda herhangi bir işaret yok. Sadece Eco modda normal setli gündüz seti sıcaklığında kombi çalışmaya devam ediyor. Programlama bu kadar. İşe yarar bir bilgi. Ee, sizden ricam e, videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Hayırlı günler diliyorum.